Hiç çevrendeki insanların neler hissettiğini doğrudan anlayabilmeyi diledin mi? Mesela birinin yüzüne bakar bakmaz içinde sakladığı fırtınayı hissetmek dışarıdan bakıldığında kulağa olağanüstü bir özellik gibi geliyor, değil mi? Ama işin aslı şu, böyle insanlar gerçekten var. Onlara empat deniyor. Empatlar başkalarının duygularını kendi duygularıymış gibi algılayabiliyor. Sevinçleri de, hüznü de içlerine işliyor. Bu özellik onları şefkatli, anlayışlı ve derin insanlar yapıyor. Ama çoğu kişi görmese de bu durumun ağır bedelleri var. Bugün seninle empatik insanların yaşadığı bazı büyük zorlukları ve ardından bunların nasıl çözülebileceğini paylaşacağım. Çünkü empat olmak sadece bir armağan değil, doğru yönetilmediğinde tükenmişliğe yol açan bir sorumluluk. Başkalarının duygularına aşırı duyarlılık. Sabah enerjik kalktığını düşün. Keyfin yerinde, gün çok güzel başladı. Ama yanına mutsuz bir insan geldiğinde onun sıkıntısı saniyeler içinde sana da bulaşır. Empatlar başkasının mutsuzluğunu kolayca üstlenir. Bu da zamanla duygusal tükenmişliğe yol açar. Yalnız kalma ihtiyacı. Dışarıdan bakıldığında empatlar insanları çok seven kişiler gibi görünür. Ama sürekli kalabalıkta olmak onların enerjisini emer. Çünkü her ortamda başkalarının hislerini de taşırlar. Bu yüzden yalnız kalıp zihni temizlemeye ihtiyaç duyarlar. İnsanlar çoğu zaman bunu soğukluk olarak yorumlar ama aslında bu bir hayatta kalma mekanizmasıdır. İnsanların sınırları zorlaması. Hayır diyememek empatların en büyük zafiyetlerinden biridir. Çünkü karşı tarafın kırıldığını hissetmek onlara büyük bir suçluluk yükler. Bu yüzden birçok empat kolayca istismar edilir. Halbuki en nazik insanların bile sınırları olmalı. Yalanı ve sıkıntıyı sezmek. Birinin yüzü gülse bile içinde bir şeylerin yanlış olduğunu çoğu insan anlamaz. Ama empatlar hemen fark eder. Bu büyük bir sezgi gibi görünse de aslında ağır bir yük haline gelebilir. Çünkü empatik kişi kendini başkasının sorununu çözmekle sorumlu hisseder. Aşırı hassas damgası yemek. Empatlar çoğu zaman fazla duygusal veya aşırı hassas diye etiketlenir. Oysa bu onların zayıflığı değil, dünyaya karşı derin duyarlılıklarının sonucudur. Toplum bazen bunu zayıflık gibi gösterir ama gerçekte bu büyük bir güçtür. Şiddet ve olumsuzluk karşısında yıpranmak. Televizyonda gördüğüm bir haber ya da şiddet içeren bir sahne empatları derinden etkileyebilir. Çünkü onlar sadece görüntüyü değil, duyguyu da içlerine çeker. Bu yüzden olumsuz içeriklere karşı diğer insanlara göre çok daha hassastırlar. Peki bütün bu zorlukların karşısında ne yapılabilir? Empat olmak bir lanet değil, doğru yönetildiğinde inanılmaz bir armağan. İşte uzmanların önerdiği bazı yöntemler: sınır koymak. Terapistler empatların en çok zorlandığı şeyin hayır demek olduğunu söylüyor. Oysa hayır demek bencillik değil, kendini korumaktır.
Başkalarının yükünü taşırken kendi ruhunu yakmamak gerekir. Kendi duygularını ayırmak. Psikologlara göre empatların başkasının hisleriyle kendi hislerini karıştırmaması gerekiyor. Bunun için basit bir yöntem var. Gün içinde hislerini kısa kısa not etmek ve kendine sormak: bu duygu bana mı ait yoksa başkasından mı geçti? Yalnız zaman yaratmak. Psikiyatristler empatların düzenli olarak yalnız kalmasının zorunlu olduğunu söylüyor. Yalnız kaldığında zihnin şarj olur, başkasının enerjisi üzerinden süzülür. Bu bir kaçış değil, yenilenmedir. Meditasyon ve nefes egzersizleri. Araştırmalar düzenli nefes çalışmaları ve meditasyonun empatlarda duygusal yüklenmeyi azalttığını gösteriyor. Günde on dakika bile adeta bir kalkan gibi seni başkasının enerjisinden korur. Profesyonel destek almak. Empat olmak tek başına taşınması zor bir yük olabilir. Bu yüzden terapistler gerektiğinde bir uzmandan destek almayı öneriyor. Nasıl ki fiziksel bir ağrıda doktora gidiyorsak, duygusal yükler için de yardım almak çok doğal. Ve en önemlisi kendine şefkat göstermek. Empatlar çoğu zaman başkasının iyiliğini önceler. Ama unutma, sen de en az onlar kadar anlayışı hak ediyorsun. Sonuçta empat olmak hem bir güç hem de zor bir sorumluluk. Doğru yönetildiğinde bu güç seni hayata karşı daha bilinçli, daha derin ve daha şefkatli biri yapar. Peki sen kendini empat olarak tanımlıyor musun? Eğer öyleyse bu bahsettiğim zorluklardan hangilerini birebir yaşadın? Ve sence empat olmanın en büyük avantajı nedir? Yorumlarda paylaşmayı unutma. Çünkü senin deneyimin bir başkasına ışık olabilir.